Şaka.
Bunların hepsini Melisa'ya aldım. Çünkü ileride herhangi bebeğin ona olan ilgisinin onu kandırmasına izin vermek istemiyorum. Elimden şu an bu kadar geliyor ama doktor olunca onun çok daha fazlasını yapacağıma söz veriyorum. Şimdi tepkilerine bakalım.
Şaka yapma. Şaka yapma. Şaka yapıyorsun şu an.
Hayır.
Açamıyorum.
Ver ben açayım, ver.
Açamıyorum. Elim titriyor.
Ne bekle?
Teşekkür ederim.
Otur bir tane daha yanına.
Oha. Şaka yapıyorsun. Aa, çok güzel.
<laughs>
Aa.
Beni niye çağırmadın?
Anne. Neler yaşıyorum panorama bak.
Aa, Pandora mı aldın?
Evet.
Ne aldın?
Oo!
Dur oraya kes.
Paylaşacağım hem de Stitch'le.
Hem de Stitch'li.
Beni kes oraya geldi mi?
Oha artık.
Ben de ne almışım?
Bütün paramı buraya gömdüm var ya, bütün paramı.
Mehmet herhalde bir...
Babam gibi burada küfür edemiyorum. Sen şaka mı yap- yapıyorsun?
Hii! Bir tane, o bir tanesi benim olsun, şu benim olsun.
Ya defol.
Hem bir de birini simli birinde normal aldım. <laughs>
Neyse.
Evet Melisa, hediyelerin hakkında ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum.